Selamun Aleyküm. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Bugünkü dersimize başlamadan yine kanalımızı abone olup beğenmeyi unutmayalım inşallah. Kur'an'ın ikinci cüzü 31. sayfayı okuyacağız, Bakara Suresi. İnşallah hepimiz de bu hayırlara vesile oluruz. Meal hatimimizde canla başla takip ederiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım onu sen hak ile indirdin, o da hak ile indi. Allah'ım ona olan rağbetimizi büyüt, onu gözümüze bir nur ve gönlümüze bir şifa kıl. Allah'ım onunla dilimizi süsle, onunla yüzümüzü güzelleştir, onunla cismimizi kuvvetlendir. Sana itaat ederek gecenin bir kısım saatlerinde ve gündüzün belli zamanlarında onu bizlere okumayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım beni ve bütün sevdiklerimi, sevdiklerinle Hazreti Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun hayırlı âliyle beraber haşreyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Size savaş açan kafirleri nerede yakalarsanız öldürün ve sizi çıkardıkları yer Mekke'den onları çıkarın. O fitne öldürmeden daha şiddetlidir. Yalnız Mescid-i Haram yanında onlar sizinle savaşmadıkça siz de onlarla savaşmayın. Fakat sizi öldürmeye kalkışırlarsa hemen onları öldürün. Kafirlerin cezası böyledir. Artık savaşmaktan ve şirkten vazgeçerlerse şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Fitne kalmayıp yalnız Allah'ın dini hakim oluncaya kadar onlarla savaşın. Şayet vazgeçerlerse zalimlerden başkasına düşmanlık ve saldırı yoktur. Haram ay, haram aya karşılıktır. Hürmetler karşılıklıdır. Kim size saldırırsa siz de tıpkı onun saldırdığı gibi ona saldırın. Allah'tan korkun ve bilin ki Allah muttakilerle beraberdir. Allah yolunda mallarınızı harcayın da kendinizi ellerinizle tehlikeye atmayın ve hep güzel hareket edin. Çünkü Allah güzellik ve iyilik edenleri sever. Başladığınız hac ve umreyi Allah için tamamlayın.
Alıkonursanız kolayınıza gelen bir kurban gönderin. Kurban yerine ulaşıncaya kadar başlarınızı tıraş etmeyin. İçinizde hasta veya başından rahatsız bulunması sebebiyle tıraş olan kimseye fidye olarak ya oruç tutması, ya sadaka vermesi ya da kurban kesmesi gerekir. Güven içinde olursanız, hacca kadar umre ile sevap kazanmak isteyen kimse kolayına gelen bir kurban kesmelidir. Bulamayan kimse ise hac günlerinde 3 gün ve döndüğünde 7 gün olmak üzere tam 10 gün oruç tutmalıdır. Bu söylenenler ailesi Mescid-i Haram'da oturmayan kimseler içindir. Allah'tan korkun ve bilin ki Allah'ın azabı gerçekten çok şiddetlidir. Sadakallahül azim. Allah Celle daima doğruyu söyler. Amin.